İşçi sağlığı, işletmelerde çalışanların bedensel, ruhsal ve sosyal durumlarının iyileştirilmesi, çalışma koşullarının düzenlenmesi, fiziksel, bedensel ve ruhsal niteliklerine uygun işlere yerleştirilmeleri, işin insana ve insanın da işe uyumunu hedefleyen tıp, mühendislik ve insan kaynakları yönetimi disiplinleriyle ilgili bir bilim dalı olarak tanımlanabilir. İşletmede çalışanların sağlığının korunması ve toplumun genel sağlığına yönelik çalışmalar önemlidir. İşçi sağlığının temel özelliklerini şu şekilde sıralayabiliriz. İşçi sağlığı toplumun sosyoekonomik ve kültürel düzeyi, topluma götürülen sağlık hizmetlerinin yaygınlığı ve niteliği ile doğrudan ilişkilidir. Yapılan işin niteliği, iş yeri ortamı ve çalışma koşulları çalışanların hastalanmasını kolaylaştırabilir ve veya hastalığı ağırlaştırabilir. Bu nedenle sağlığı, hipertansiyon, koroner kalp, kas sistemi, iskelet sistemi ve bazı kanser türleri gibi hastalıklarla dolaylı olarak ilişkilidir. Bazı meslek hastalıkları ve iş kazaları işçi sağlığı ile doğrudan ilişkilidir. Bu meslek hastalıkları ve iş kazalarının temel özelliği gerekli ve yeterli tedbirlerin alınmasıyla tamamen önlenebilir olmasıdır.